Arapça öğreniyorsan eğer bu ifadeyi bilmen gerekiyor. Ma şe'nuka. Ma şe'nuka. Ya da haza la ya'nik. Haza la ya'nik. Ya da şu dehalak. Şu dehalak. Peki e, bu ifadeyi e, çok dikkatli kullanmamız gerekiyor. Çünkü e, ses tonumuza göre şöyle şeyler ifade etmiş olabiliriz. E, aptalın tekisin, ne düşündüğün umurumda değil, kapat çeneni, saçma sapan konuşma, böyle şeyler. İşte bu ifade çok tehlikeli bir ifade ve herkesle kullanılmaz. Yani mesela işteki patronunla kullanırsan eğer işten kovulursun. E, karına söylersen eğer kanepede yatarsın. Annene söylersen eğer e, seni eve almazlar. Babana söylersen uf, çok kötü şeyler olabilir. Çirkinleşmeyelim şimdi. E, bueno, bu dediklerim aslında erkek olursan olur ama kadın olursan kimse sana kıyamaz. Ama yine de sen hiç kullanma çünkü prensesler çirkin şeyler söylemez. Ee, daha fazla e, ve daha faydalı videolar için beni YouTube'dan takip et. Teşekkür ederim.